Böyle inanılmaz fiziki olarak, güzellik olarak, e, zenginlik olarak üstün insanları takip ediyor olmak mutsuzluk, mutsuzluk gerekçesi. Çünkü zihnimiz kıyaslayarak çalışıyor ve en güzel hayatları gördüğümüz zaman kendi hayatımızdaki eksiklere, kendi hayatımıza daha tahammülsüz, kendi hayatımızdan daha e, mutsuz oluyoruz. Çünkü daha güzeli var. Bir diğer taktik de öz yönetim becerimizi arttırmamızı sağlayacak, konsantrasyonumuzu arttırmayı sağlayacak. İlk taktik dijital detoks. İkinci taktik de beyninizi dinlendirin. Geçmişte yaşananları kendine dert edinip geleceğe dair korku ve endişelerine kafa takıp gece boyunca uykusuz kalanımız çoktur. Ve uykusuz birkaç gece üst üste gelirse de uyku yoksunluğu denen durum ortaya çıkar. Bu da odaklanma becerimizi zayıflatıp bilgiyi alma ve hatırlama becerimizi köreltir. Olayları yorumlamakta ve yargılamakta da zorluk çekmeye başlarız. Yani uykusuzluk zihinsel performansı en olumsuz etkileyen şeylerden biri. Uyku yoksunluğu karşımıza, uyku yoksunluğuna sebep olan şey de depresyon ve yoğun stres altında kalmak olabiliyor. Çünkü güvende hissedemediği için, tehlikede hissettiği için, en zayıf noktamız uyku olduğu için uyuyamıyor. Sürekli diğer sürekli olaylara kafası takık bir şekilde. Karşımıza çıkan bir meseleye dair sağlıklı değerlendirme yapma, o durumun gerektirdiği planları hazırlama ve doğru şekilde davranma becerilerimizi de olumsuz etkiliyor uykusuzluk. Ki uykuyu da bir, bir taktiğimize de uykuyu detaylı irdeleyeceğiz. Uyku bilimini bu kitaptan irdeleyeceğiz. Stresliyken aşırı çalıştığınız zamanlarda uzmanlarca önerilen yedi sekiz saatlik uyku ve bu şekilde dinleniyor olmanız. Tabii ki uyku veriminizi arttıracak e, yöntemler de ben paylaşacağım ama egzersiz olması, hayatınızda hareket olması da uykunuzu daha verimli, daha iyi uyumanıza sebep olacak, sağlayacak olan şey. Bir diğer öz denetim becerinizi arttıracak, veriminizi yükseltecek olan yöntem de mindfulness egzersizleri yapmak. Mindfulness üzerine yapılan araştırmalarda çok çarpıcı ve net sonuçlar veriyor. Mindfulness'la ilgili de bir taktiğimiz var bu arada. Mindfulness egzersizleri, yine bu kitaptan mindfulness taktikleri de mindfulness egzersizleri yapmak hızlı karar verme, acele hüküm verme eğilimimizi dizginliyor. Böylece verdiğimiz karardan dolayı pişmanlık duymuyoruz veya pişmanlık duyacağımız şeyler yapmıyor ve kendimize yeni stresler yaratmaktan da kaçınmış oluyoruz. Yine Richard Davidson mindfulness egzersizleriyle beynin prefrontal korteksinin, yani ön beynimizin, yani bizi insan yapan her türlü süper beynimizin süper bilgisayarına e, gelişmesine, hayatımızı yönetmesine mindfulness egzersizleri sebep oluyor.